Değerlendiriyor. yüzde altmış birin zaten elinde para kalmıyormuş ki Türkiye'de tasarruf oranı sadece yüzde on iki olduğu için geçmiş yıllara baktığımızda yüzde otuzlara kadar e, geri geriden gelen bir e, seviye var. E, baktığımızda bin dokuz yüz seksenlerde ancak e, yüzde otuzlar seviyesine ulaşmış bir tasarruf var. Evet, tasarruf böyle. İhracata geçelim. Aslında biz büyümeye devam ediyorduk. Geçen yıl e, baktığımızda yüzde üçün de altında bir büyüme gerçekleştirdik. Bunu bilinçli olarak Türkiye yumuşak inişi gerçekleştirmek istedi. Çünkü cari açığı yüksekti. Türkiye geçen yılki büyümesini ihracatla yaptı. Bu yıl İhracatçıların hedefi yüz elli üç milyar dolara yaklaşan ihracatı geçen yılki yüz altmış milyar dolara çıkarmak. Ama bu seviye aşılırsa Türkiye ancak yüzde dört büyüyebilecek dedi Başbakan Yardımcısı Babacan. Yani yüz altmış milyar dolardan fazla ihracat yaparsanız Türkiye yüzde dördün üzerinde büyüme gerçekleştirir açıklamasını yaptı. İhracatçılar buna ne diyor? Hedefler aşılabilir mi? yüz altmış milyar dolarlık seviye geçilebilir mi? Ki Türkiye'de ikinci sırada kimya sektörü otomotivden sonra kimya sektörünü temsilen İstanbul Kimyevi Maddeler ve Mamulleri İhracatçıları Birliği'nin başkanı Sayın Murat Akyüz telefon attığımızda. İyi günler Sayın Akyüz.
İyi günler Fatma Hanım.
Evet, ihracatta ikincisiniz. Baktığımızda genel olarak Türkiye'nin büyümesine büyük katkı yaptı ihracat geçtiğimiz yıl. Bu sene de yapacak gibi duruyor. yüz altmış milyar dolarlık bir hedef var. iki bin on üç ihracat hedefi. Bunu aşarsa Türkiye yüzde dörtten fazla büyüyecek. Tekrar soralım, aşabilecek mi ihracatçılar?
Evet. Ee, Sayın Babacan'ın açıklamaları kesinlikle özellikle bu sene için doğru. Çünkü yüzde dörtlük bir büyümeye kesinlikle ihracatın bir katkısı mevcut olacak. Geçtiğimiz yıllarda e, yine e, Sayın Babacan'ın en büyük e, zaten eleştirisi ihracatla ilgili e, büyümeye katkısının çok fazla olmadığı üzerindeydi. E, ama bu dönemde bakıyoruz ihracat çok daha önemli bir hale gelmiş e, sektörlerin büyümesi açısından. E, Türkiye'de Merkez Bankası'nın e, oldukça aktif olarak e, büyümeyi dengeli hale getirmesi, diğer taraftan ihracattaki artış e, bu işi daha çok ihracattaki e, büyüme üzerine, ihracat üzerinden büyüme üzerine e, daha fazla e, odaklanmamıza e, sebep oldu. yüz altmış milyar dolarlık e, ihracat rakamı aşılır mı? E, şu anki koşullarda büyük bir sıkıntı görülmüyor. E, genel e, artış e, yine e, bütün e, denge, dengeli halde devam ediyor. Tabii bizim de e, alt sektörlerdeki çalışmalarımız ciddi anlamda e, hala mevcut. E, bir taraftan iki bin yirmi üç vizyonunun beş yüz milyar dolar olması, diğer taraftan da bu sene sonu itibariyle yirmi milyar dolarlık bir ihracat hedefi olması e, kimya sektörünün e, bu yönüyle bizi daha çok e, bu çalışmalara yönlendiriyor.
Evet. Evet, geçtiğimiz yıl ihracatçılar hep e, Merkez Bankası'ndan e, şikayetçi oldu. Daha doğrusu sitem etti Merkez Bankası'na. E, düşük faiz, Ee, yüksek e, faiz, düşük kur politikası uzun süredir devam ediyor. Faiz düşürülmüyor. Ee, sizin de, sizin de isteğiniz kurun biraz daha yüksek olması. Bu anlamda merkezin e, politikalarını nasıl değerlendiriyorsunuz?
Ee, geçtiğimiz dönemlerde o kadar eleştirmemize rağmen bu, bu dönem e, daha dengeli gidiyor. E, bir seksen e, döviz, döviz kurunda özellikle dolar için, diğer taraftan iki nokta üç seviyeleri e, euro için e, ihracatçının e, dengeli ihracat yapması için ideal. Şimdi bu rakamların çok hızlı artışı ya da çok hızlı düşüşü e, özellikle sektörümüze ve üreticimize de zarar veriyor. Çünkü kimya sektörü olarak yurt dışından çok yoğun olarak ham madde alan bir sektörüz e, ve yurt dışına bu konuda bağımlıyız. E, bu yönleriyle baktığımız zaman kesinlikle e, kurun e, dengeli olması e, sektörümüz açısından da e, en e, hayırlısı diyebiliriz.
Evet. Peki çok teşekkürler Sayın Akyüz, değerli katkılarınız için sağ olun.
Ben teşekkür ederim. İyi günler.
İyi günler. Evet, çok iç meselelere daldık. Biraz Avrupa'ya bakalım.